Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde suluboya tekniğinden sizlere bahsedeceğim. Karakalem tekniğinde sizlere anlattığım gibi burada da aynı mantık üzerinden giderek en koyu renkten ışığa doğru ara tonları yakalamamız gerekli. Önceden hazırladığım sütunlar üzerinden ara tonları bulup ışığa doğru nasıl fırçayı ve boyayı kullanmamız gerektiğini sizlere göstererek anlatmaya çalışacağım. İlk başta malzemelerimiz neler olmalı onlardan bir bahsedelim. Suluboya yapacağımız için elimizin altına muhakkak bir sulu boyamız olması gerekiyor. Bu sulu boyalar da kendi içerisinde kalite olarak ayrılabiliyor. Eğer gücünüz neye yetiyorsa biraz orta halli suluboya temin ederseniz yaptığınız çalışmanın en azından etkisini, derecesini, kalitesini daha net bir şekilde elde etmiş olursunuz. Ve ayrıyeten ikinci malzeme olarak suluboya kağıdı muhakkak elimizin altında olmalı. Çünkü diğer A4 veya ince kağıt kullandığımızda kağıtta kabarmalar oluşacak ve istediğiniz etkiye ulaşmamız çok zor olacak. Bu yüzden elimizin altında kalın suluboya kağıtlarımız olursa benim yaptığım gibi bir küçük defter de temin edebilirsiniz bunun için. Bu tamamen sizin kişisel tercihinize kalmış bir durum. İsterseniz de büyük çalışmalar yapıyorsanız da 35-50'lik, 25-30'luk suluboya kağıtları da mevcut piyasada. Sonra da yanınızda fırçanız olsun. Bu fırçalar numara olarak da sulu boyadan kendi içerisinde ayrılıyor. Çift sıfırlı fırçalarımız var. 3 sıfırlı fırçalarımız var. Sıfır sayısı arttıkça fırçanın inceliği de daha çok ince olmuş oluyor. O yüzden de buna da dikkat etmek gerekiyor. İnce uçlu muhakkak bir fırçanız olsun ki ince detaylarda kullanabilirsiniz. Onun dışında da 24'e 30'a kadar da çıkabilen sayılarda fırçalarımız var. Ara ara bunların içerisinde en inceden ortaya, ortadan en kalına kadar fırçaları ara ara kendinizde temin ederseniz yapmış olduğunuz suluboya çalışmalarında istediğiniz vuruş darbelerini bu fırçalarla sağlayabilirsiniz. Yanınızda bir suluğunuz olsun. Suluğunuz yoksa benim yaptığım gibi bir kasenin içerisine suyunuzu bırakabilirsiniz ve muhakkak yanınızda bir peçeteniz olsun. Çünkü fırçaya aldığımız suyumuzda fazlalıklar olacak. O fazlalıkları da peçete üzerinden peçeteye vererek o fazlalıkları gidermiş olacağız. Şimdi sizlere skalamızı nasıl oluşturabiliriz? Sulu boyada renk geçişi nasıl olmalı? Ara tonları nasıl yakalayabiliriz ile ilgili kısa, net, hemen basitinden bir çalışma göstermek istiyorum. En koyudan gidelim. En koyumuz lacivert olsun.
Yaptığınız çalışmalarda boyayacağınız yerleri önceden de ıslatabilirsiniz. Eğer koyu bir şekilde girecekseniz, gölge gibi bir efekt varsa yapacağınız desen çalışmasında kağıdı ıslatmanıza gerek yok. Ama ışık tonlaması çok fazlaysa orada kağıdı önceden ıslatarak müdahale edebilirsiniz fırçayla. Şimdi buradan ışığa doğru geçişimizi sağlamak için ben bu tonu, en koyu tonu ışığa doğru açmam gerekiyor. Ve bu kısımda da ara tonlarıma ulaşmış olacağım. Hemen şuradan dördüncü sütunumda bir tık açık olmuş olacak. Yani ikinci sütunum. Su oranımı artık ışığa doğru yaklaştığım için arttırmaya başlıyorum. Artık bu kısımda da tamamen ışığa ulaştığım için artık tonumu açıyorum. Fazla kalan yerlerde peçete yardımıyla bu şekilde alabilirsiniz. Su fazlalığı olursa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en koyudan ışığa doğru ara tonlarımızı da yakalayarak sulu boya efektini nasıl ulaşabileceğimizi size göstermeye çalıştım. Kısasından küçük bir teknik sistemini göstererek sizlere. Umarım bu video sizin sulu boya başlangıcınız için etkili olacaktır. Faydasını göreceksinizdir. Bir dahaki dersimizde bu ışık tonlamasını herhangi bir çizim üzerinden sizlere göstererek daha detaylı bir şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.